İlanının içeriğini hiç kimse şey etmiyor. Bakınız o zamanki ilanlarda %30 enflasyon çok kötü bir şeydir. Bu enflasyon yani kötü bir şey diye söz edilen enflasyon da enflasyon kötü bir şeydir. Üretmek lazımdır. Sadece tüketmekle Türkiye büyüyemez. Türkiye'nin üretmesi için de yatırım yapmak lazımdır. Özel sektörün yatırım yapması. Yani bunlar anlatılıyor. Yoksa hani herhangi bir politik bir hiçbir şekilde ifade yoktur. Yani
Tabii dönemin havası belki de bütün bunları yarattı, değil mi?
yani bir de çok kimse bu ilanları okumadığı için yani TÜSİAD ilanıyla Ecevit düşürüldü. Peki ne vardı o ilanda? Bir okunsa iyi olur.
Efendim reklama gitmek zorundayım. 6 dakika sonra karşınızda olacağız ve kalan süremizde, ki az bir süre değil, hem bunun devamını konuşacağız. Evren davası ile ilgili paylaşmak istediğim birkaç not daha var. Hem de kıdem tazminatı konusunda çok ciddi uyarıları olacak Güngör Uras'ın. Görüşmek üzere. Efendim Medya Mahallesi devam ediyor. Milliyet yazarı Güngör Uras ya da Ali Rıza Kardüz Bey yemek yazarı ya da Güngör Uras'ın çok sık konuğu olan Ayşe teyze, hepsiyle birlikteyiz ve tabii ki Tevfik Güngör'ü de unutmamak lazım. Güngör Uras, reklam öncesinde Evren davası vesilesiyle bir böyle zaman tünelinde yolculuk yapıyoruz. Şimdi TÜSİAD'ın 1979 yılında, yani 12 Eylül darbesinin hemen öncesinde TÜSİAD'ın Ecevit hükümeti için yayınlattığı ilanlardan söz ettik. Şimdi bugünden baktığımızda belki bu ilanları makul karşılayabiliriz. Çünkü bir görüş ifade ediyorlar. Peki aradan 30 yıl geçti, 32 yıl geçti. Bugün mesela bu ilanları TÜSİAD Erdoğan hükümeti için verebilir mi diye böyle bir zaman tünelinde zıplayarak gelip sorsam ne dersiniz?
Şimdi efendim, yani ben TÜSİAD'ın ilk kuruluş yıllarını hatırlıyorum. Yani o günkü şartlarda değil mi?
Hı hı.
O günkü şartlarda ne vardı Türkiye'de? Bir, yani ya askeri rejimler vardı yahut da daha sıkı bir bürokratik sistem vardı. Yani bu bürokratik sistemin sıkılığı da şuydu. Bürokratik sistemde özel sektör bu kadar serbest değildi. Yani serbest piyasa ekonomisine daha sonradan geçtik.
Hı hı.
Özel sektörün serbest Olmaması ne demektir? Her şey devletin elindeydi. Devlet eğer döviz tahsis ederse, döviz lisansı verirse özel sektör bir ithalat yapabiliyor, makine alabiliyordu. Yahut da devlet bankaları kredi verirse özel sektör o yatırımları finanse edebiliyordu. Üretime geçtikten sonra da devlet aynı şekilde üretimin girdileri konusunda ithalat girdileri için lisans veriyordu. Üretim bittikten sonra da fiyat kontrol mekanizması vardı. Yani fiyatları devlet istediği gibi kontrol edebiliyordu. Yani bu kadar sıkı şartlar olmasına rağmen o zamanın önde gelen iş adamlarının böyle TÜSİAD'da, İstanbul Sanayi Odası'nda ve diğer sanayi odalarında daha fazla kendi sorunlarını dile getirdiklerini görebiliyoruz. İşte bu ilanlarda bunun bir örneğidir. Evet, bu ilanlara Sayın Ecevit o zaman kızmıştır ama bu ilanları veren iş adamlarını yok edeceğim, mahvedeceğim, bunları sileceğim diye de hiçbir girişimde de bulunmamıştır. Yani onun tepkisi gene kendi çerçevesinde bir siyasi duruş tepkisidir. Ama bu duruş tepkisine karşı da ondan sonra da aynı şekilde iş adamlarının devletle, hükümetle ilişkileri iyi gitmiştir. Günümüzde biraz daha bu konularda iş adamlarımız biraz daha, halbuki serbest piyasa ekonomisi olmasına rağmen devletin iş alemine müdahalesinin daha az olmasına rağmen günümüzde biraz da o günlere şartlarına göre iş adamlarının pek ortalıklarda görünmediğini görüyoruz. Yani halbuki iş adamları da kendi sorunlarını, bekleyişlerini eskisi gibi ifade edebilirler diye düşünüyorum.
Şimdi tabii iş dünyasının sorunlarını ben bilmiyorum ve hani onları da sormayacağım. Ben çalışanlar adına bir şeyler sormak istiyorum. Şimdi tam da dediğim gibi programın başında 4 Nisan günü, yani Evren davasının başladığı gün bir yasa çıktı meclisten. Bir kamu görevlileri sendikaları yasası adını taşıyan. Şimdi bu yasa grev yasaktır demiyor ama grevi yasaklıyor. Ayrıca şöyle de bir şey var. Tek sendikaya doğru gidiliyor. Bu İLO'ya, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu konudaki görüşlerine, kararlarına ve gene belki Kopenhag kriterlerine aykırı biçimde sendika barajı diyebileceğimiz değil mi? Hani tıpkı %10 seçim barajı gibi böyle barajlarla şey yapılıyor, engelleniyor.
Evet efendim.
KESK bu konuda çok şey yaptı, eylem yaptı. Çok da sık, hani ben burada o görüntüleri kullanmak istemedim. En azından şu görüntülerle tepkiyi Anlatabilmek istedim. Çok karşı çıktı ama o yasa çıktı. Yani artık kamu çalışanlarına toplu sözleşme var ama hani grev hakkı yoksa nasıl olacak? Bunlar ve bir de hep sözünü ettiğiniz kıdem tazminatı meselesi. Yani grev yok, kıdem tazminatı belki dedik birazdan spotunda. Doğru mudur? Ne oluyor?
Gelecek yani. Şimdi efendim yani bütün bunları teker tek biz bazı şeyleri keşke yani sanayileşmede ya üretime dönük eylemlerde de böyle bir stratejimiz olsa.
Hı hı.
Burada bir strateji var. Nedir bu strateji? Batılı ülkelerin Türkiye'ye devamlı olarak empoze etmek istedikleri bir görüş var. Easy, buna Batılılar easy hire, easy fire diyorlar. Türkçesi, yani İngilizcesi böyle, Türkçesi işe çabuk kolay al, işten kolay çıkar.
Hı hı.
Yani iş camiasında yahut da iş aleminde esnekliği sağlamak için işçinin işe kolay alınması ama kolay da çıkartılmasını sağlayacak bir düzen arayışı var.
Peki niye istiyorlar bunu Batılılar?
Bütün bunlar onun tuğlalarıdır. Efendim şimdi
Yani kendi yasalarında olmayan bir şey.
bizim gibi ülkelerde, bizim gibi sosyal gelişmesi az, iş bulması güç olan ülkelerde insanlar dikkat ederseniz hep böyle iş arayışı içindeler ama işveren işten kolay çıkaramaz işçileri.
Hı.
Yani işinde değişiklik olsa bile işten çıkarmada bazı zorluklar vardır. Nedir bu zorluklar? İşte en önemlisi kıdem tazminatı. Ben işçiyi çıkarırsam belli ölçüde kıdem tazminatı ödeyeceğim. Bu ödeme yerine bir de Türkiye'de tabii ki işverenin işçi çalıştırması üzerinde belli yükleri vardır. Gerçekçi olalım. Yani biz çalışan işçi sadece kendi cebine giren net paraya bakar. Onun vergisini ve onun sosyal ödemelerini işveren ödüyor. Bunun için işveren de bu sosyal yüklerin azaltılması peşindedir. İşte
Ama bunu yani işçinin cebine giren paradan alarak mı ödemek lazım?
hayır işte onu arz ediyorum. Yani devamlı olarak işverenin de bekleyiş, yani birisinin yalnız bu sosyal güvenlik sisteminin çalışması için birisinin para vermesi lazım. O parayı tamam işveren veriyor ama bir de çalıştırdığı işçi için vergi de veriyor. Yani bir de o devlete de vergi veriyor. Onu da dikkate almamız lazım. Şimdi bu sistem içinde işverenlerin yükünü hafifletmek için işçiyi istediği zaman alsın, istediği zaman çıkarsın, kolaylıkla Diye düşünülen bir sistemde önce bir sendikal hakların kısıtlanması lazım. Kıdem tazminatının kısıtlanması lazım. Bunun arkasından bölgesel farklı asgari ücret farklılığı geliyor. Bir de kısmi çalışma, yani isterse işverenin işçiyi tam gün değil kısmi çalıştırma imkanlarının yahut da mevsimsel çalıştırma imkanlarının gündeme gelmesi bekleniyor. Yani bunlar bu kolay işe al, kolay işten çıkar stratejisinin tuğlalarıdır.
Birkaç dakikamız kaldı Güngör Bey. Şu teşvik meselesine değinmezsek olmaz. Başbakan dün açıkladı. Çok da ciddi hakikaten teşviklerden söz ediliyor. Üstelik de özellikle Güneydoğu'daki sanayiciler, yatırımcılar 10 yıl diye çok defalarca söylediler. Yani 3-5 yılda kalmasın, teşvik en az 10 yıl olsun, hatta kalıcı olsun diyen var. Şimdi Güneydoğu'da çok ciddi, yani vergi alınmayacak neredeyse, başka türlü kolaylıklar sağlanacak. Şimdi Kürt meselesinde yıllarca, hani bu ilk defa yapılan bir şey değil galiba, değil mi? Kürt meselesinin çözümünde bu çok tartışıldı, yapıldı, yapılmadı. Bir anlatır mısınız bize dünü bugünü?
Şimdi efendim, şimdi Türk devleti Doğu ve Güneydoğu'da alt yatırımları, yani yatırımlar için fedakarlık yaptı. Bir gerçekçi olalım. Yani Doğu ve Güneydoğu'da alt yatırım sorunu kalmamıştır.
Bugün için mi söylüyorsunuz bunu, geçmiş mi?
Bugün için, geçmişten beri bugüne kadar, bugün de devam etmektedir. Yani Türkiye'nin en iyi yolları, elektrik sistemi, enerji yatırımları, işte her türlü yatırım Doğu'da yapılmıştır. Okulda yapılmıştır. Yani Doğu'da şu eksiktir, su eksiktir diyemezsiniz.
İş eksiktir.
Doğu'da iş eksiktir. Ama işi de kuracak olanın da illa İstanbul'dan birilerinin hani Doğu'nun kalkınması için iş gidip de buradan Doğu'da yeni bir maceraya girmeleri çok güçtür. Yani oradaki insanların bu yatırımları yapması lazım. İşte devletin yeni teşvik sistemi. Oradaki girişimcilerin, doğudaki girişimcilerin İstanbul'a gelip de İstanbul'da yatırım yapacak yerde kendi bölgelerinde yatırım yapmalarına yolunu açma arayışı içindedir. Çok iyi bir arayıştır. Yani böyle bir şeye ihtiyacımız var. Tekrar ediyorum. Gerçekçi olalım. Yani İstanbul'da oturan, İzmir'de oturan kendi bölgesinden kalkıp da doğuda tanımadığı, hiç doğup büyümediği, hiç görmediği bir şehirde yatırım yapma zor, istese bile çok zordur, başarılı olamaz. Orada başarılı olan yöresel yatırımcılardır. Doğuda da hiç de azımsanmayacak ölçüde iş adamlarımız vardır, girişimcilerimiz vardır. Ama bugüne kadarki şartlarda, değişik şartlarda bunlar bunları yapamadılar. Yeni teşvik tedbirlerinde de büyük ölçüde devlet kesenin ağzını açmış görünüyor. Bu çok önemlidir.
Yani o kesenin ağzını açmak demek bizim vergi, yani toplanan vergi gelirlerinden bir bölümü oraya gidecek yahut da bir orada yapılanlardan zaten büyük ölçüde vergi alınmıyor ama hiç vergi alınmayıp üstelik de onlara bazı ek imkanlar sağlanacak. Bundan ötesini de hani yapmak pek zor. Hani bundan ötesini devlet gitsin yatırım yapsın, zarar etsin denir.
Şimdi ekonomik olarak belki ama o bölgede mesele sadece ekonomik mi? Son soru olarak bunu sormuş olayım. Yani siyasal bazı düzenlemeler ya da ana dil meselesi gibi toplumsal, etnik meseleler çözülmeden ekonomiyle çözülebilir mi bu mesele?
Efendim ekonomi tabii bu işin bir parçası. Yani ekonomi üretmekle ilgili öbür ama yani mesela eğer doğudaki bir yatırımcı eğer o yatırımdan karlılık o yatırımın yaşayabileceğine inanıyorsa, o yatırımdan kar edeceğine inanıyorsa tabii ki sosyal meseleleri de dikkate alır, huzuru dikkate alır, yani güvenliği dikkate alır, can güvenliğini, mal güvenliğini dikkate alır ama onun ötesinde yatırımda esas olan karlılıktır.
Bir parçası sadece, evet.
Eğer kar edeceğine inanıyorsa doğuda yatırım yapar. Bu da bu sistemde yani sadece ekonomiye yoğunlaşmış bir sistemdir teşvik sistemi.
Evet.
Doğuda yatırımları teşvik eden bir gelişme var.
Yani Kürt sorununu çözmez, bölgeyi belki tam anlamıyla huzura taşımaz ama çok önemli bir adım olduğu da kuşkusuz. Efendim, saf ve bakir Anadolu çocuğu <laughs> Güngör Uras'la birlikteydik. Aslında sizin hayatınız medya tarihi aynı zamanda. İşte Nadir Nadiler, Kemal Ilıcaklar, İpekçiler, Simaviler ve daha kimler kimler kimler. Medya Mahallesi'ne iyi bir ödev, ev ödevi. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim efendim. İyilikler diliyorum.
Sağ olun. Efendim haftanın son programı. Sevgili Müyesser, kendine iyi bak lütfen. Sevgili Soner, Mustafa Balbay, haber al. Genç Barışlar ya da şöyle söyleyelim, adalet arayan, özgürlük bekleyen herkese selamlar.
Bizim Yalçın Küçük'e de bir selam verelim.
Ha peki.
Benim planlamadan arkadaşımız yani onu herkes unutuyor Yalçın Küçük'ü.
Öyle mi? Aa, ay evet.
Yalçın Küçük yani bizim karımın o da arkadaşı planlamada bizim arkadaşımız yani.
Ha. Yalçın Küçük benim de çok eski tanıdığım bir isimdir.
Yani üretken
Selam söylemiş olalım.
ürettiklerini beğenin beğenmeyen üretken bir fikir adamıdır.
Üretken bir insan. İyi ki hatırlattınız. Çok teşekkür ederim. Efendim, pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler.